Merhaba değerli tarih severler. Bugün sizlerle İstanbul'un fethini, bu muhteşem destanı anlatacağım. Genç yaşta tahta çıkan Fatih Sultan Mehmet'in en büyük hayali, atalarının yıllardır almaya çalıştığı İstanbul'u fethetmekti. bin dört yüz elli bir yılında padişah olduktan sonra tüm hazırlıklarını bu hedef doğrultusunda yaptı. Öncelikle Rumeli Hisarı'nı inşa ettirerek Boğaz'ı kontrol altına aldı, dönemin en büyük toplarını döktürdü. Urban adlı ustaya yaptırdığı dev toplar, surları yıkmak için hazırlandı. iki yüz elli bin kişilik dev bir ordu ve dört yüz parçalık donanma oluşturdu. altı Nisan bin dört yüz elli üçte kuşatma başladı. Bizans İmparatoru Konstantin, şehri savunmak için elinden geleni yapıyordu. Ancak şehirde sadece yedi bin asker vardı. Venedik ve Ceneviz'den gelen takviyelerle bu sayı biraz artsa da Osmanlı ordusuna karşı yetersizdi. Kuşatmanın en ilginç olaylarından biri gemilerin karadan yürütülmesiydi. Haliç'e giremeyen Osmanlı donanması için Fatih Sultan Mehmet'in emriyle gemiler kızaklar üzerinde Kasımpaşa'dan Haliç'e indirildi. Bu taktik Bizanslıları şaşkına çevirdi. Günler süren bombardıman ve saldırılar sonucu surlar yer yer yıkıldı. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç sabahı son büyük hücum başladı. Ulubatlı Hasan'ın surların üzerine Osmanlı sancağını dikmesi askerlere büyük moral verdi. İmparator Konstantin savaşırken öldü ve nihayet şehir fethedildi. Fatih Sultan Mehmet, beyaz atı üzerinde şehre girdi. Doğruca Ayasofya'ya giderek burayı camiye çevirdi. Şehirdeki halka can ve mal güvenliği sağladı. Herkesin dini inancına saygı gösterdi. Bu hoşgörü sayesinde İstanbul kısa sürede gelişti ve büyüdü. İstanbul'un fethi sadece bir şehrin alınması değil, bir çağın kapanıp yeni bir çağın açılmasıydı. Orta Çağ sona ermiş, yeni çağ başlamıştı. Osmanlı İmparatorluğu artık bir cihan devletiydi. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'u başkent yaparak şehri yeniden imar etti. Yeni camiler, medreseler, çarşılar yapıldı. Farklı milletlerden insanlar şehre yerleştirildi. Böylece İstanbul, dünyanın en önemli kültür ve ticaret merkezlerinden biri haline geldi. Bu muhteşem fetih, gençlik ve kararlılığın simgesi oldu. yirmi bir yaşındaki bir padişahın imkansız görüleni başarması bizlere ilham vermeye devam ediyor. Sevgili dostlar, İstanbul'un fethini anlattığım bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve video altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki tarih videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.